sekiz Ocak Cumartesi günden herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizler için hazırlamış olduğum maç tahminlerini paylaşacağım. Paylaşmadan önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğendikten sonra yorum atmayı unutmayalım arkadaşlar. Bugün cumartesi fazla maç var arkadaşlar. Yani sizlere olabildiğince çok fazla maç çıkarmaya çalıştım. Umarım işlerinden beğendiklerinizi kuponlarınıza ekleyebilirsiniz. Hani hepsini bir kuponmuş gibi algılamayın, öncelikle onu belirteyim. Yani videoyu biraz bugün geç, geç paylaşacağım, paylaştım arkadaşlar da. Ee, burada direkt gördüğünüz Ümraniye Kocaeli Spor maçında Ümraniye'ye eğer yetişirseniz hemen ilk önce onu göstereyim arkadaşlar. Ev sahibi bir buçuk üst. Ümraniye'nin ben Kocaeli karşısında iki gol atacağını düşünüyorum. bir elli altıdan kuponlarınıza koyabilirsiniz. İlk maçımız bu olsun size arkadaşlar. Sonra diğer maçlara geçelim. Saat dörtte Alanya Başakşehir maçı var arkadaşlar. Ee, Alanya biliyorsunuz Emre Belözoğlu geldikten sonra çok güzel bir çıkışa geçti. Alanya'da zaten ligin ortalama sıralarında bir takım arkadaşlar. Ben bu maçta açıkçası karşılıklı gol var bekliyorum arkadaşlar. Alanya gol bulacaktır. Başakşehir de atacaktır. bir elli ikiden e, kuponlarınıza koyabilirsiniz. Direkt ikinci maça geçelim arkadaşlar. Kasımpaşa Hatay. Hatay e, golcü kişiliğiyle ön planda arkadaşlar. Ben Kasımpaşa karşısında açıkçası kazanacağını düşünüyorum. on dokuz maçta yirmi yedi atıp yirmi üç gol yemişler. Kasımpaşa on dokuz maçta on dokuz atıp yirmi sekiz gol yemişler. Aralarındaki maçlar genelde karşılıklı gol var bitmiş. Ben bu maçta da Hatay'ın favori olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Ee, iki yetmiş beş sürpriz oynamak isteyenler için ben Hatay'ın kazanacağını düşünüyorum. Aynı şekilde benim bu maç için tahminim ise bir kırk yedi karşılıklı gol var seçeneği arkadaşlar. Bunu da kuponlarınıza koyabilirsiniz. Ee, Hoffenheim Augsburg Almanya Ligi arkadaşlar beş buçukta. Ben bu maçta açıkçası <clears throat> e, her iki oran arasında gidip geldim ama yani geçmiş maçlarına baktığımız zaman maçlar hep iki buçuk üst bitmiş arkadaşlar. Ben bu maçta da hiç riske girmeden iki buçuk üst seçeneğinin gayet makul olduğunu düşünüyorum. Yani dileyen arkadaşlar kuponlarınıza bu şekilde koyabilirsiniz. Tekrardan söyleyeyim arkadaşlar, benim bu sizlere verdiğim maç tahminleri bir kupon olarak algılamayın. Benim verdiğim tahminlerden kafanıza yatanları kuponlarınıza koyabilirsiniz. Yani sonraki Leipzig Mainz maçı arkadaşlar. <clears throat> Yani bu güzel bir maç olur bu maçta. Karşılıklı gol var, üst, her türlü seçeneğe açık bir maç. Baktığımız zaman her iki takımın da form grafiği, grafiği sallantıda.
Ve arkadaşlar hani Avrupa'da öyle bir Covid e, salgını var ki hangi takımlarda hangi oyuncular eksik onları da yetiştiremiyoruz bazen. O yüzden maçlarda maç e, sonucu oynamak bayağı riskli. Tabii ki de garanti gördüğünüzü de oynayabilirsiniz. Ben bu Leipzig Mainz maçında da arkadaşlar iki buçuk üst bir elli altı seçeneğini düşünüyorum. Kuponlarınıza bu şekilde koyabilirsiniz. Ee, Leverkusen Union Berlin. Ben bu maçta da hiç uzatmayacağım arkadaşlar. Ee, Leverkusen kafaya oynuyor ama yani büyük bir ihtimal çok çok geride kalacağı bir lig. Ee, sonuçta Bayern Münih, Dortmund gibi lige ambargo koyan takımlar var. Ben bu maçta da arkadaşlar e, açıkçası Leverkusen'in favori olduğunu düşünüyorum. Ama dediğim gibi maç sonucu oynamaktansa iki buçuk üst bir altmış benim için gayet güzel bir oran bence arkadaşlar. Kuponlarınıza koyabilirsiniz. Ee, Leicester City Watford kupa maçı. Normalde kupa maçlarını pek oynamam arkadaşlar ama ben bu maçı şu yüzden koydum. Watford e, beni iki haftadır yatırıyor. Yani onu oynadığım maçlarda hep gol var oynuyorum. Watford'un kendi evinde deplasmanda gol atacağını oynadım. Hiç gol atamadı. Form grafiğine de bakarsanız zaten arkadaşlar şöyle göstereyim. Devamlı yani altı maçın altısını da kaybetmiş durumda. Ben Leicester City'nin e, maç sonucu riskli diyorum ama şu anda şunu söyleyeyim arkadaşlar. Leicester City'nin ben kupa maçında tabii ki rotasyonla çıkacaktır. E, ben kazanacağını düşünüyorum. O yüzden bir elli. Bunda üst girmek istemedim arkadaşlar. Çünkü riskli olabiliyor. Watford atamaz. Belki maç iki sıfır falan bitebilir. O yüzden Leicester City'nin ben maç sonucu bir bir elli seçeneğinin makul, makul olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Ee, Galatasaray Giresunspor arkadaşlar. Ee, bu maç çok ama çok tehlikeli bir maç. Galatasaray'da olabildiğince eksik var. Yani takım kadrosu yapmakta ciddi sıkıntılar yaşıyorlar. Covid olan futbolcular var, sakat olan futbolcular var, cezalı olan futbolcular var. Ee, biliyorsunuz Muslera da sakatlandı. Ben bu yüzden Galatasaray Giresun maçında arkadaşlar Giresun'un en az bir gol atabileceğini düşünüyorum. O yüzden deplasman sıfır beş üst diyorum arkadaşlar. bir otuz sekizden kuponlarınıza koyabilirsiniz. Son maçım ise Frankfurt Borussia Dortmund arkadaşlar. Yani gene seyir zevki yüksek bir maç olacağını düşünüyorum. Ben Borussia Dortmund'un Frankfurt karşısında rahat kazanacağını düşünüyorum ve bu maçta da şöyle söyleyeyim arkadaşlar.
iki buçuk üst bir otuz beşten kuponlarınıza koyabilirsiniz. Benim için hani iki buçuk üst biteceğini düşündüğüm maçlardan bir tanesi. Hatta rahatlıkla bitecek diyebilirim. Tekrardan maçlara bakmak gerekirse arkadaşlar, e, saat bir buçukta Ümraniye maçını verdim sizlere. Ya ona yetişebilirseniz ona bir buçuk üst oynayabilirsiniz. Ve diğer maçlar e, videoda belirttiğim gibi arkadaşlar. Umarım aralarından yani çoğu maçın gelmesini umut ediyorum. Dünkü kuponda sadece Marsilya maçı bizi yatırdı. İki maçım, ilk iki maçımız rahatlıkla gelmişti. Maalesef Marsilya yanılttı bizi arkadaşlar. Sağlık olsun. Umarım bundan sonra kazanacağımız bir gün olur arkadaşlar. Hepinize bol şans, bol kazançlı bir gün diliyorum. Hoşça kalın.